Hey, selam, ben Adal. Bu da kendi pizzacımızı kurduğumuz Five Nights at Freddy's modu. Fakat mod hala beta'da olduğundan dolayı çok fazla eksiği var. O yüzden kendi haritamdan devam etmek yerine başkalarının yaptığı daha gelişmiş haritalarda hayatta kalmaya çalışacağım. Ayrıca üçüncü bölüm için süper bir fikrim var. İkinci bölümde biraz idare etmeniz gerekiyor. O zaman hadi videoya geçelim. Yani denendi.
Neyse tamam.
Hadi buradan bot clutch yapalım arkadaşlar.
Hop hop hop, dur bakalım orada. Duyduğum şey... Aha, benden geliyormuş. Ben bir yemek söyleyeyim.
Migros Yemek.
otuz bir Ocak'a kadar Migros Yemek'teki ilk siparişinize özel yüz yirmi beş liralık indirim sizi bekliyor. İlk sipariş indirimi kampanyasından farklı bir kampanya, Söyle Kazan kampanyası da var. İlk siparişte yetmiş beş, ikinci siparişte yüz, üçüncü siparişte yine yüz lira indirim kazanıyorsunuz. Ve üçüncü farklı indirimimiz doyuran indirimler. Seçili restoranlarda geçerli yüz yirmi beş liralık indirim fırsatları Migros Yemek'te var. Bazı markalarda bu indirim yüz elli liraya kadar da çıkıyor. İsterseniz telefondan indirin, isterseniz web sitesinden girin. Migros Yemek hemen yanınızda. Giriyorum abi. Resepsiyonumuz burada. Her şey burada yerli yerinde. Aa, küçük raflar falan da sanki daha detaylı. Burada da alanımız var. Fast Passes. Okey. Bu Employees Only kısmı da var büyük ihtimal. Bir dakika, ben şuraya bir bakmamıştım. Şuraya bir girelim. Oo oğlum burada direkt yani çalışanlar için özel alanlar var. Kahve içmeye alanlar var. Güzel. Kapılar var burada. Buradan geçebiliyorum. Tamam. Burası da bizim çalışma alanımız. Aynen. Güzel. Yani bizim kıçımızı kıstırmak istediklerinde gelecekleri alan burası. Tamam. Burası zaten felaket bir gerilim müziğiyle devam ediyor. Oğlum tamam lan, sakin olun. Freddy's Pizza. Aa, burası da bayağı geniş. Aa, burada da benim alanım var. Direkt buraya oturuyorum abi. Şuraya oturabilir miyim? Şöyle bir elimi boş bırakırsam. Burada da aynen her şeyi kontrol edebiliyorum. Tatlı abi. Ha, burada monitörüm de var. Tabletten de izleyebiliyorum. Tamam, saat iki şu an. Daha bayağı bir vaktimiz var. Onun dışında tasarımlar çok iyi. Pizzalar. Aa, ekstra pizzalar da alabiliyorum. Tamam. Her şey güzel. Foxy'miz burada. Gayet tadında. Abi çok fazla animatronik var. Ben gece gayet kaçacağım. Bu kadar pizzaya ihtiyacım var. Gerçekten. Ama gizli bir alan görüp başladık ya abi. Aynen. Bu tarz alanlarda mı? Hadi. <laughs> Çok detaylı lan. Tamam, sen buradasın Mangle'cığım. Şuradan geliyoruz. Ha, buradan arkadan dolaşabiliyormuşuz zaten. Tamam, ben buralardan birazcık daha uzaklaşayım. Alanı birazcık daha inceleyeyim ki ne var ne yok. Her şeyi öğreneyim. Çok fazla kapımız var en azından. Kaçabileceğim çok alan var. Foxy maskeleri cart curt. Burası ne? Freddy Daycare. Ha tamam. Abi kaydırak falan varmış az önce burada. Buradan da kayıyorsun. Aynen sen sen. Bu en gerildiğim bu. Gerici baya. Ama oradan çıkacak da gelecek de balon çocuk var. Herhalde bütün animatronikler var bir şekilde. O zaman benim girmediğim yerlerden birisi müze. Müze kısmına girmedik abi.
Abi müze zaten, müzede kaç tane var? Foxy var, Freddy var, Bonnie var, Chica var, Golden Freddy var. Abi müze direkt bu Five Nights at Freddy's iki. Abi müze direkt her oyunun ufak alanları. Springtrap, Five Nights at Freddy's üç. Çok iyi. Buradan arka kapıya geçiyoruz. Abi Sisters Location. Çok çok iyi. Çok iyi. Ben buradan kıvrılabiliyor muyum? Şöyle geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Saatlerle ayarlama bir şeyler yapabiliyor muyum? Sen gözlerini kapat dostum. Başka bir şey yapamıyorum. Oğlum çok sağlam müze bu arada. Aa! Aa, dolaptan çıkıyor, çıkıyor gibi yapmışlar. Yaratıcı da. Gayet yaratıcı. Tamam. Burası Five Nights at Freddy's dört ama bir dakika ben şuradan geçsem. Şuradan mı geçebiliyorum abi? Bu arada gece saat kaç olduğunu bilmediğim için şu an gerici. Yani ben buraya gelsem sen beni avlamaya çalışacaksın. Ayrıca tabletime bakarsam tablette nerelere kadar gelebiliyorum? Böyle bir alana hiç gelmedik. Aa, yarış alanı var burada direkt. Yarış alanı burada Sisters Locations mı? Müzenin kısımlarında, evet, bu Sisters Locations kısmı. Daycare'a bakabiliyorum. Bunlar bana bakmıyor, tamam. Hiç görmediğim bir yer var mı gözümden kaçan? Evet, birkaç alan var sanki. Ben çok geç olmadan şuradan çıksam. Merhaba, merhabalar. En kolay kendimizi kitleyip hayatta kalabileceğimiz yer herhalde burası. Burası, ışıkları da açıp kapayabiliyorum. Seni bu şekilde kapatabiliyorum. Buradan yeni şeyler satın alabiliyorum ki hiç satın almaya bile gerek yok. Seni kapatalım abi. Sadece etkileşim konusunda ufak sıkıntıları var ya. O kadar. Neyse. Abi gece olunca ışıklandırma da bir hayli güzel oldu ha. Tamam. Ben şu kostümleri alayım. Her türlü. Freddy'den başlayalım abi şöyle. Ben şöyle bir garanti alayım kendimi de. Bir tık da hile olacak gibi. Bir de bir tane yer vardı. Orayı biz göremedik hala. Ayağımı alamamışım. Bir tane yer vardı. O neredeydi? Böyle bildiğin hani başlangıçta yıkık harabe bir yer vardı. Orayı bulamadık. Şu an haritada evet gizli bir yer var. Nerede olduğunu bilmiyorum. Dışarıda falan olabilir büyük ihtimal. Dışarı hiç çıkmadık. Dışarısı tam yapılmış gibi değildi. Merhaba. Şöyle bir dolaşsam bir şey görebilir miyim? Çok bir şey göremem herhalde. Bundan sonrası yok. Peki abi, o zaman benim yapacağım şeylerden bir tanesi içeride aramak olacak herhalde. İçeride aşağı katlarda olduğuna göre o zaman aşağı katlardan bir yerde gizli bir alan bulmam lazım. Sadece personel harici girilmeyen yerlerden birinde olur herhalde diye düşünüyorum. Bu alanlardan birinde olması lazım. O aynı yere çıkıyor ve gizli kapı falan bulabilirsem ya da buradan mı? Abi buraya da hiç girmek ist... Aa, tamam tamam tamam. Tamam abi, başladık mı? O, o orada da. E siz de hiç hareket etmiyorsunuz. Ben orayı bulamayacağım galiba. Tamam, sen oradan gelmiyorsun. Şu araları kontrol etsem aralarda da hiçbir şey yok. Yok abi. Yeşil bir yerde sanki. Hiç fikrim yok. Bu da canlanacak çok büyük ihtimal. O gizli yeri bulamayacağım abi. Ya da onu oradan çıkarttırabilirsem. Ama bu sefer öbürküleri canlanırsa, saat gelirse bunlar direkt avlayacak. Oh, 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 pizza yemeye çalıştım sadece. Tam sakin ol. <laughs> Tamam. Pizza da hiç doyurmuyor abi ya. Sen direkt çıkışta olacaksın. Hiç hoş olmayacak. O zaman nasıl yapacağız?
Aa, abi, abi ben buradan şey yapamam ki. Kaçamam. Yok abi. Yok abi, ben her şey birbiriyle etkileşime geçiyor. Hoşuma gitmedi. Tamam. En azından bu gece döngüsünde aşağı kata bakmayalım. Şimdilik. Sen de orada uslu bir çocuk oldur. Belki yukarıdan giriliyordur abi. İlla aşağıdan. Aşağıda gidebileceğimiz her yere gittik sanki. Burada açmadığımız kapı. Sanki bu tarafa gitmedik hiç ya. Burası olabilir. Abi retro. Aa, aa! İçeride bir şey var abi. Evet siz. Retro alanda olabilir çünkü eski bir yerde orası. Müzede de olabilir. Müzede çok sıkıntılı. Müzedekiler normal müze mi? Bu arada siz normal misiniz? Hiçbir fikrim yok. Çok fazla ses duyuyorum ama görüntü yok. Dostum siz kapıları aşabilenler misiniz? Aşabiliyor musunuz? Kapıları aşamıyorlar galiba. Balo... <laughs> Penguen gibi yürüyor bir de. Tamam gel abi gel. Gel. Zaten pizzam bol da bitecek bu gidişle. Oraya da giremiyorum. Yok abi. Tuvaletlerin içerisinde bir şey olsa. Bir dakika bu arada. Abi buradaki yansımayı yapabilmek için yansıma gibi gözüksün diye araya cam koymuşlar. Kadınlar ve erkekler tuvaletinin arasından <laughs> görebiliyorsun birbirini. İlginç bir tasarım dostum. İlginç bir tasarım. Sen canlanmadın hala. O yüzden sana güvenim tam. Siz... Evet, sizde bir sıkıntı var. Evet, ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bu kadar mı? Bilmiyorum ya. Bu animatronikler bir mal. Hani tam anlamıyla bir sıkıntıya varacak mıyız onu da bilmiyorum ama... Burada olabilir mi? Burada da hiç gitmediğim yerler. Aa! Aa! Tamam. Abi. Beyler. Abi balon çocuk, senden nefret ediyorum. Burada yok, buraya da girilmez. Abi buraya da girilmez. Freddy Daycare. Aa. Kapı kapat. Abi bu etkileşim sorunları. Aa, tamam. Tamam. Sen hala burada normal duruyorsun değil mi? Tamam siz gelin. Abi ben nasıl kaçacağım sizden ama? Tamam siz takılın. Oh, oh bir şey düştü. Abi bir şey çat etti arkama ama çok emin değilim. Tamam siz yürüyün abi. Evet bütün herkesi çıkarttım. Mangle çok hızlı koşuyor. Tamam abi. Ben tekrar oraya çık gidebilirsem, kendimi kapatabilirsem açamıyorsunuz değil mi? Yani inşallah. Abi burası da çok karanlık. Girilir bir yer mi? Kapanabilir misin kapı? Kapı. Kapı nereden kapanı? Tamam. Ah. Şimdi ben burayı merak ediyorum. Buradaki abimiz. Ama gerçi öbür türlü kaçamayacağım ki. Ben şu an kendi mezarımı kazdım. Tamam sen sadece basit bir peluşsun. Evet burası sıkıntı.
Şimdi ben şöyle gelsem. Sende de sıkıntı yok. Sen varsın abi. Evet sen varsın. Hiçbir şey yapmıyor musun şimdi? Dostum. Alo. Al. Afiyet olsun. Tek dostum buymuş gerçekten. Ayrıca gece bitti mi? Neden her yer aydınlandı birden? Aa, bilmiyorum ışıklar neye göre gidip geliyor. Yok abi bunlar hala burada. Hiç emin değilim. Tamam. Bir, ayrı bir elektronik bir olayı var buranın ama git gel yapıyor. Ah, keşke birazcık daha saklanma mekanikli bir şey olsaydı. Böyle kovalamaca çok olmuyor abi. Ben şöyle yapacağım. Aradan kaçacağım abi. Ben kendimi ofise kilitleyeceğim. Ve kimin nerede hareket ettiğini o şekilde anlayabilirim. Birazcık daha en azından öğrenmiş oluruz. Bir dakika, bu değil, bu değil, bu değil. Neredeydi lan? Hah, buradaydı. Şimdi tabletim var. Puppet çıkmış. Üst, o Freddy heykel zaten. Orada bir şey yok. Biz şu retroya girmedik. Retroya girersek bence gizli yeri orada bulabileceğiz. Onun dışında baya baya her yerdesiniz abi. Buradakiler de harekete geçmiş. Şu gözleri kırmızı. Mutfakta buzdolabında biri vardı galiba. Müzedekiler harekete geçmiş mi? Müzedekiler ben oraya gittiğim zaman harekete geçecek galiba ama müze zaten çok sıkışık. Buranın neresi olduğunu bile bilmiyorum orada. Böyle bir yer görmedik. Aa, retro. Ama bak retro kısmı. Burası bizim giremediğimiz yer. Buraya da girdiğimizde sıkıntı yaşayacağız. yirmi altı kamera var totalde. Vay anasını. Ve ışık da tutabiliyorum gereken yerlere. Mesela buraya abi. Tam buranın neresi olduğunu da biliyoruz. Mesela şurası var. Işık tutabiliyorum. Fena değil. Ama burada kapana kısıldım yani. Saat de yok, bir şey de yok. Sadece beklemece. Başka hiçbir şey yok. Döndünüz mü mekanınıza dostlar? Aa, tamam. Biri eksik ama. Siz iki kişiydiniz. Ama sabah olmuş. Diğerlerini de bir görebilirsem etrafta. Balon çocuk vesaire nereye gitti? Ya da abi öğrenmenin tek yolu var. Şöyle gideceğim. Bildiğin kapıyı dümdüz açacağım. O zaman anlayacağız. Tamam abi. Ben geldim. Mis gibi ortam. Işık hüzmeleri vesaire mis gibi ortam valla. Tamam. Burası retro alan. Bir şey de takip etmiyor beni, güzel. Ama yani burada yaklaşık elli altmış tane animatronik var. Orası net. Şimdi sizin bir yerinizde gizli bir alan olması şart. Nerede acaba? Burası olabilir mi? Abi. Üzgünüm. Kullanım dışı. Aa, Freddy'nin pizza mekanı. Okey abi, tam mekanı bulduk. <laughs> Retro'daymış. Ama buradakiler full mü saldırıyor acaba? Bayağı yıkıntılar arasında. Security Breach, o aşağı indiğimiz o gerilimli anlar gibi şu an. Merhaba. Abi baya baya harabeye dönmüşsünüz. Buradan yok, daha fazla gidemiyorum herhalde. Güzel fikir, bu da güzel fikir. Bir de buraya yani gece vakti burada sıkıştığımı düşün. Kaçması hiç kolay olmaz. E bu arada en korkunç bölüm de burası. Hepsi yıkılmış, parçalara ayrılmış. Aha. Ha, burası da bizim ofisimiz. Kapılar çalışıyor mu hala? Görebilir miyim kapı çalışabilecek şeylerden bir tanesini?
Aynen. Al geçebilir miyim oraya? O bozuk galiba aynen. Herhalde bu kadar gizli alanı da bulduk abi. Çok bir ekstra bir şey kalmadı buranın. Güzel detaylar. Çok hoşuma gitti. Buradan da aşağı. Ha, bu az önce yukarı çıktığımız yer zaten. Ha doğru, ben burayı birazcık daha keşfedecektim ama o gizli alandan dolayı keşfedecektim. Pek bir şey kalmadı. Abi bir dakika, siz her zaman mı hareket ediyorsunuz? Abi. Abi gece zaten oradan kaçılmaz. Ama yani çok güzel yapmışlar. Her şey çok tatlı, çok tadında. Ama oynanma, o mekanik yok ya. O mekanik eksikliği böyle o rahatsız edici yani. Dostum ne haber? Nasılsın? Ben Freddy. Freddy Fazbear. Ne yapıyorsun çocuk? Birader girsene. İçeri gir. Oğlum, oh, ne oluyor lan? Adamın gözümüzün önünde büyüyüşünü izledik. Beyler bayanlar. Oğlum içeride bak. Bütün şov içeride. Gelsenize. İçeri mi koymam lazım open tabelasını? Açık değiliz lan. Şu an açığız. Açık açığız hem de. Daha açık olamazdık abi. Bakayım. Tamam. Artık açığız. Arkadaşlar gelin. Orada mı bunlar hala? Yoksa gittiler mi? Evet gittiler. Gizemli bir şekilde yok oldular abi. Merhaba dostum. Ben Freddy Fazbear. Çok da umurundaydı zaten. Ne yapıyorsun? Otomattan bir şeyler alacaksın. Acaba bunlar ekstra para getiriyor mu bana ya? Böyle takılıp. Ama bunlar da eğlenmeyi bilmiyorlar ki gerizekalılar abi. İçeri gideceksin. Şurada bak başka maskotlarımız var. Ama ben seni gel. Ben, ben, ben seni kaçırabiliyor muyum ya? Ben seni kaçırabilir miyim? Yok abi kaçıramıyorum. Ee, peki bir saniye. Dostum gel. Gel sana bir yer göstereceğim gel. Bak burası bizim özel çalışma alanımız. Sana göstereyim şurayı, şuraları göstereyim bak abi. Bak seni bunlarla bir arada şöyle bırakıyorum. Aynen. Ah aynen. Orada çok güzel vakit geçir. Sen V I P müşterimizsin. Ben diğer müşterilerle ilgilenmeye gidiyorum hemen. Diğer müşterilerle de ilgilenelim. Aynen. Abi ben bunları o odada bıraksam bu adamı, çocuğu herhalde şey olacak. <laughs> Bundan korkacaklar. Dostum gelsene. Abi mallık var bunlarda. Tamam sen burada kal. Ben özel öbür müşteriyi bulacağım. Abi siz gerçekten mekan dolaşmayı bilmiyorsunuz ha. Sen de kimsen artık. Gel abi buraya. Bu kapıdan sonra bir fikirleri değişiyor. Şimdi seni de özellikle şuraya V I P section olarak getiriyorum. Bak burada çok güzel maskotlarımız var. Şunun tatlılığına bak abi. Şunun tatlılığına bak. Seni de özel olarak V I P konumuz olarak burada bırakıyorum. İyi eğlenceler diliyorum sana. Burada Bol şans sana da. Birkaç V I P konuk daha buraya getirmem lazım. Abi sen de gel ya. Sen de bak, çok şey kaçırıyorsun dostum. Çok şey kaçırıyorsun. Yeni bir animatroniğimiz hayırlı uğurlu olsun çünkü artık onun da ruhu beni avlamak için geceden geceye çalışacak, mesai harcayacak. Olur böyle şeyler. Şüpheli. Abi bayağı birileri geliyormuş ama. Hani farklı farklı insanlar geliyormuş. Hoşuma gitti. Bunlar mal abi. Eğlenmeyi bilmeyen adamlara ben nasıl bir eğlence dükkanı açabilirim ki? Yani adam burada duruyor yani sadece. Abi mesela sen şüpheli adam. Gel abi. Kimse bir şey bir yere de gitmiyor. Abi müzemiz var mesela burada. Fast Passes. Satın almayı başarabildin mi dostum, yoksa bizim paraları çalmak için mi buraya geldin? Hiçbir anlamı yok. Evet. Fazbear Entertainment kötü olan seksen yedi ısırığı, cart curt da falan hiçbir şey de kapanmadı abi. Bunlar mal. Satın almayı da bilmiyorlar. O yüzden kapandı abi. Ben bu kadar. Deney, deneylerimiz başlayacak. Şimdi ben şuradan Basement. Oğlum çocuğu yemedi. Oğlum çocuğu yemedi ya. Neyse N P C'ler de varmış en azından. O bana bir tokat gibi çarptı abi. N P C'lerimiz var. Ne demek dediniz? Güzel. Abi şu atmosfere bakar mısınız? Şuranın güzelliğine bakar mısınız abi? Mis gibi alan ya. Oğlum şu an sadece şöyle bir gezelim bak. Şu yapılara bak. Abi bir yandan temiz, bir yandan da fabrikalı bacaların etrafı kirlettiği korkunç bir yer. Ama olsun. Biz şimdi bir korkunç adım atacağız. İçeri gireceğiz ve neyin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Zink. Oğlum atmosfer. Süper lan. Şu dekora bak. Kameraların yerleştirilmesi, çocuk çizimleri ve şu an neredesin? Neredesin haritası da var. Genellikle kullanmam. Kaybolmayı severim. Şimdi siz buradasınız. Tamam. Ana ekip burada. Güzel güzel gitarlarını çalıyorlar. Sen neden buradasın? Senin yerin burası değil dostum. Müzik falan da. Aa. Bu şarkıyı bilmiyorum da çok da sarmadı başlangıcı. Şarkının başlangıcına göre yargılarım dostum. Oo. Oo, backstage. Vay anasını be. Bu animatronik kafaları, tüpler. Bu herhalde neydi? Hidrojen tüpü. Ne, ne, hidrojen tüpü. Ne oluyordu lan? Hidrojen tüpü müydü? Burada kutular var. Aa, kutular açabiliyorum. Şey yapabiliyorum. Burada bayağı kafalar falan bir sürü şey var. Burada exoskeleton var. Endoskeleton ya da. Evet, endoskeleton. Vum. Burada yangın tüpümüz var. Aralar var böyle. Gizli kaçabileceğimiz alanlar. Tamam, buralar lazım olacak çünkü. Birazcık bakınalım abi. Şu kapıları da düzgün açma kapamayı getirdikleri gün gerçekten süper. Abi şu duvardaki detaylar. Tamam. Personel harici girilmez. Ha zaten personel girse ne yapacak burada? Bir, bir, bir bok yok. Ya kapı da açık kalsın ya. Giren girsin ne olacak? Tuvalet. Bu erkekler <laughs> tuvaleti galiba. Bu, bu tek bilgim bu şu an. Ay. Tamam, bu, bunun dışında bir şey buralarda Hmm, arkada bir buzlanma var. O buzlanmanın ne olduğunu anlamak için şuradan dolansam. Şöyle açsam burayı. Aha. Pizza alanı. Hamburgerler var. Mis mis mis. Ama garip bir ses var. Aha. Burası dondurucu. Aynen. Bu tarz bir şey düşünmüştüm. Bu dondurucuda ne var? Etlerimiz var. Her şey güzel. Bunlar çocuk eti galiba. Yenir abi. Adamlar yapmış. Ziyan olmasın. Of, arka sokağın ışık süzülmesi. Oğlum burası yaşıyor yaşıyor. Burası valla süper bir yer. Birazcık da pizza falan alalım da yani yolda yeriz. Kurban sesleri nereden geliyor? Vurak vurak. Şimdi burası da güzel. Bunlar çalışıyor mu lan acaba? Acaba. Tamamen kapıların açılıp kapanmasını bekleyin. Ve ondan sonra basın. Sadece etrafta dolaşmak bile ayrı bir zevkli şu an. Baya abi sen ne, ne yapmışsın böyle ya? Let him cook. Ha, bazı yerler kısıtlı tabii. Şu ara sokaklar. Mesela buradan... Hmm, evet. Belli yerler sonradan eklenir herhalde. Mesela burada bunlar ne? Oğlum ne oluyor lan? Abi ben kanalizasyon falan var zannettim yani. Oğlum bu, bu normal bir ses değil. Oh! Bu ne? Ha, bu, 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 bu mu? Aç abi bunları. Oğlum ses hoş değil, ben buradan uzaklaşacağım bu arada. Sen açılıyor musun? Ben... Of. Ya Minecraft, Minecraft ya şu an. Peak Minecraft deneyimi yaşıyorum. Bu, bunlar ne yapıyorum? İnşallah gazmaz salıp birilerini öldürecek bir şey ya da kendimi öldürecek bir şeyler salgılatmıyorumdur. Öyle basıyorum her şeye ama daha ilk günüm. Yapacak bir şey yok. Ha, burada küçük çocukların fotoğraf çekinmek, küçük doğum günü alanları ve yine personel harici girilmez. Animatronikler bunları açıp kapatabiliyor mu acaba? Çünkü şu ışıkların teker teker açılıp kapanması. Abi burada havalandırma var. Havalandırmadan giremiyorum. Abi ortamı birazcık daha gerelim. Böyle, böylesi daha iyi. Oo, direkt aşağı kata inmeceler ha. <laughs> Burada bir şey hareket ediyor ayrıca, evet. Ah Gram, hoş geldin. E, ben ben e, hoş geldim. Burada bir şey yok herhalde. Tost makinemiz falan filan var. Şurada saklanabileceğim dolap var ama burası bir tık garip işte. Mesela bunları ne yapabiliyorum? Burada da kamera var. Ben kameralara hiç... Ama ortam bir gerici şu an. Burada da herhalde şalterlerle alakalı bir şey yapmam herhalde, sigortalar. Oh, tamam. Tamam tamam, buna gerek yok. Şu flashlight'ı da doğru düzgün şöyle bir yapsam. Şöyle. Abi biz, biz bildiğin eski depoda dolaşıyoruz şu an. Üzerime bir şey atlamazsa her şey daha iyi olur. Mesela burada her şey açık mı? Yanıcı maddeler bir şeyler diyor burada. <clears throat> Neyse her şeyi ayarıyla oynayayım, belki daha eğlenceli, daha korkunç bir şey olur. Mesela server room. Abi bu server odası ne yapabilir bu?
Oğlum buranın ışıklandırması neyi? Dostum dostum tamam, sakin ol. Bu sesler bir tık abartı değil mi? Acaba yani bir overreact atmıyor muyuz? Ben gittikçe bu arada hani direkt aşağı kata in... Evet. Saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Neyin ne olduğunu bilmiyorum. Buraya gelmek... <laughs> ben ben şu an burada eğer saat on biri vurursa ben bittim. Baksana abi. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane animatronik. Bunu saymış mıydım adamdan? Adamdan saymamam lazım. Belki yürüyemiyor, koşamıyor olabilir. Ve buraya girilmez yazısı var. Hmm, girmeyelim abi şimdi. Aha, odalardan bir tanesi. Faz Wrench. Aa, tamam, buna bakayım abi. Güzel şimdi. Baya baya bu yan odayı görebiliyorum. Server odası muazzam ışıklandırmaya. Etrafı bir de kolaçan edebiliyorum. Bu kadar. Evet, zaten olması gerektiği gibi. Faz Wrench'le ne yapabiliyorum? Belli şeyleri mesela sizi kontrol etme alakası yok galiba. Emin değilim. Ve burası. Safe room. Abi burası nasıl güvenli oda? Ha? Dostum, dostum, dostum. Sen yani ettiğini buldun ama yani sen de o kadar çocuklarla uğraşıp öldürmeye çalışırsan hayat böyle yani. Etme bulma dünyası. Güzelmiş bu arada bu kapının açılışı da. Ama sen gericisin. Tamam. O zaman benim yapmam gereken şeylerden biri. Burada alabileceğim şey var mı? Ee, Faz Wrench var. Faz Wrench'te ne yapabilirim bilmiyorum. Bir dakika. Saati görebildiğim bir şey var mı burada? Abi hiçbir yere neden kimse saat koymaz? Mesela hani hayatımızı değer katan şey o değil mi? Mesela ben buradan daha fazla kurcalamadan uzaklaşırsam hayat daha iyi olabilir. Bir pizza odası daha. Abi safe room. Güzel. Şuradan arkadan gelebilirler, dolanabilirler. Aynen mesela ben e, şöyle bir şey yaptım diyeyim. Kapıları kapattım. Saat yediymiş bu arada. Ve buradan biri arkamdan gelebilir. Öyle bir sıkıntım var. Burada tamamen güvende değilim. Burası neymiş? Burası, ooo, burası onarım kısmı. Evet. Totalde burada kaç tane animatronik var acaba? yirmi otuz belki daha fazla olabilitesi var. Burası ismi yazmıyor. Eyvah eyvah. Kendimi kıstırıyorum. Burası çalışanlar için bir oda sanırım. Oğlum şu çocuk posterleri bayağı iyi. Peki ben ana yere döndüm ama döndüm dönmesine de ben tam olarak nereleri keşfetmedim. Sanki bir yerler vardı ve ben keşfedemedim. Ah şu gerilim. Buradan geldik. Bu pizzacıya girdik. Pizzacıya girmeyip şöyle etraftan dolaşsam. Buraya geliyoruz. Sanki bir tek fazlası varmış gibi geliyor. Bir şey atlıyorum gibi geliyor. Çatıda bir yer var mı? Evet, güzel soru. Şimdi yukarı çıkabileceğimiz bir şey, böyle bir yer, gizli bir yer aramamız lazım. Yukarı çıkacak bir yer. Bütün kapıları açık bırakarak bence bulabilirim. Şöyle baksam bu beni yukarı çıkaracak bir şey gibi mi? Değil. Mesela yukarı, aa evet yukarısı.
E bu bildiğin çatı o zaman. Başka bir özelliği de yok. Çatı. Ben geceleyin şöyle keşfederim. Otel. Gece zaten hep böyle şeyler. Ha, tamam. Burada bir motel var. Hemen buraya girip azıcık bir parayla burada kalabilirim. Bam. Hmm, buralar daha tasarlanacak demek ki, evet. Evet, güzel motelmiş. Saygılar. Peki başka şu hmm, yukarısı da aslında evet. Ben o zaman şöyle gideyim abi. Aha, burada bir yer daha var mesela. Bir havuz. Hop. Yani daha uz yani. Bazen kurbağalar daha gerici olabiliyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlarımın beni korkutmaya çalıştığı bir yer olsa ve ben burada hayatta kalmaya çalışsam daha iyi olabilirmiş, evet. Yapay zeka sıkıntı. Oo, bayağı asortik bir yere geldim ha. Güzel. O zaman abi. Ee, burada garson marson bir şey yok mu? Tuvaletimiz var. Her şey de ne güzel ayarlanmış. Şuradan arkaya gidebilirim. Bu sesler, kurbağalar. Ben burada gizli bir şey bulmam gerekiyor yani net artık. Hayatımız bir yalan. Abi Truman Show. İyiymiş. İyiymiş abi. Ama o gerilim müziklerini alttan alttan almasak daha iyi olabilirmiş. Ups. Ups. <laughs> Ben buradan nasıl çıkacağım? Beyler. Zamanınızı... E, Zamanınızı e, boşuna harcamadım. Bana teşekkür edebilirsin. Evet. Direkt geldim abi. Zamanınız boşa harcanmadı. Evet. Merhaba, merhaba, merhaba. Şimdi ışığım yok, bir şeyim yok. Hak ettim. Merhabalar dostlar. Nasılsınız? Hop hop. Abi. Abi çok da korkunç da değil de yani böyle garip kombinasyonlarda irkiliyorum. O ses ses efektleri çok geriyor ya. Bu şu ses efekti bak. Hani ben onları görmeden bir yerde varlar ve ben bilmiyorum abi. Bu açılabilir mi? Yani ne yapacaksın abi? Kapıyı mı açacaksın? Malsınız ki nasıl açacaksınız? Malsın ki doğukan, nasıl çıkacaksın? Ah. Bilsen de etki etmiyor. Tamam. Farklı kapılar da varmış kenarda köşede. En azından onları öğrenmiş olduk. Kaç katlı lan? İnsanlar çıkamasın diye. Hey, tamam yeter. Şimdi orada birkaç... Allah'ım sırayla hepinizin elinden geçmek zorundayım herhalde. Ben birkaç kapı gördüm, onları açabilir miyim acaba? Ha? Ben açacağım o kapıları. Açacağım. E, takılmasam şurada. Galiba açamayacağım. Ha, hayır, makinelerin üstü yokmuş.